Saniye Ali abiye gazı veriyorlar. Kaç lira? 25 lira mı? 100 lira ver, 150 lira ver. Bana yaklaştırma sakın ha. Senin bildiğin gibi değil olaylar. Şimdi ben sana anlatayım. Biz Ali abiyle çarşıya gittik malzeme almaya. Bir baktım sakallı, başında külah. Ben bile tanımadım yani. Baktım kaş göz hareketi etti lan dedim, ben bu adamı tanımıyorum. Niye bana kaş göz hareketi ediyor? Mustafa abi ne yapıyorsun dedi. Şöyle dikkatli bir baktım, istihbaratın adamı. Hayır dedim. Dedi vallahi bu sefer dedi sofi olduk. Cemaatin içindeyiz. Burada menzilcilerin dergahı mı ne varmış orada. Oraya takılıyorum dedi. Burada neler oluyor bitiyor. Sen hayırdır ne işin var burada? Dedim ya son darbe örgütler buraya sızacak. Onun için ufak bir iş yeri tutacağım. O esnada Ali abi baktım orada dedim ya dedim, bu biraz kafası kırışık beleşçi beni deli görüyor. O deli dedim bir kenara çekilek. O esnada Ali abi çekip gitmiş. Beni burada Erzin'de bıraktı o zaman. Daha sonra geçen yine gördüm dedi kardeş sizin mesele yukarı meselesini sen biliyor musun? Oraya sen niye girdin dedi ya. Niye dedim. Dedi ya o senin kaldığın mal sahibi dedim. Parası mı varmış? Mal varlığı mı varmış? Kimse de yokmuş. Onun en yakındaki akrabaları askeriyedeki adamlarla birlikte onu öldürüp suçu senin üstüne atacaklar. Duymayan mı var dedi. Tamam dedim kardeş, Allah razı olsun o geçen gelen. Onun üzerine kesinlikle bana yaklaştırma ha. Kesinlikle ne olursa olsun ne bahane attı. At önüne ya. At, zaten onu öldürecekler mal varlığı için. Herhalde kardeşlerin kim olduğunu tam olarak bilmiyorum ama en yakınındaki dedi. Ben bazen paylaşımları söylüyorum çevreden söylüyor. Geçen yine gördüm adamı çarşıda. Hayırdır dedim. Vallahi kendime yaklaştırmıyor. Yanımda sinyal vermesin sorun yok. Dikkat et dedi yani iş yerine girmesin. O bölgede sinyal vermesin. Geriye dönük çıkarıyorlar Turkcell'den dedi. Dedim yok yok dedim, ben yaklaştırmıyorum bile kendime. Ne? Ben kafamı dinliyorum. O tarafa su içmeye bile gitmiyorum dedim. Geldim geleli o yüzden su içmiyorum yani kimseye söylemiyordum. Onu ortadan kaldıracaklar. Onu da mal varlığı için suçu senin üstüne atacak. Duymayan mı kaldı sizin olayları dedi. Senin başına getirdikleri onların haberi yok dedi. Emniyet de biliyor, askeriye de biliyor, savcılık da biliyor. Sadece seni kurban olarak seçecekler, dikkat et dedi. O yüzden kaç lira, 25 lira mı, 100 lira al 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 al. Çok beleşçi ucuz insan ya. Ben dedim yazık günahtır, sahipsiz kimsesiz geri zekalı beni ortadan kaldırmak için bunlara şey yapıyorlar. O videoyu da mesela herhalde biri bana söyledi dedi. Ali Ağa'nın orada dedi bıçak muçak meselesi. Hayırdır ne bıçağı dedim. Sustu. Dedi ya senin oraya da yaklaştırmaya neye hakkı var ki dedi. Parasını almış mı almış. Masrafını yapmış. Girmeye hakkı yok ki dedi ya. Bir sene karışmaması gerekiyor dedi. Olayın aslı bu yani ha. Sakın kimseye de söyleme de onun işini vermişler. Askeriyede bir takım kişiler var. İşte bunların akrabalarıyla pis işler yapıyor. Şöyle böyle bir sürü şey söyledi bana da.
Onu ortadan kaldıracaklar. Seni kurban olarak seçecekler parayla dedi. Haberin olsun. Yani ondan dolayı bir bahane mi attı? Ne? Kaç kuruş? Beleşçi o biraz ucuz salak bize bir şey yapayım ha diyor, enayiyi kandırdım. Enayiyi kazığa oturtturup öldürecekler, haberi bile yok.